Ya ne oluyor ya? Neredeyiz biz?
Uyan. Bilmiyorum. Dünkü soygunda ne oldu?
Burası da neresi?
Eylem şuna bak. Ay.
Ay. Aa,
Tuvalete bak.
benim de çişim geldiydi. Aa, şurada biraz şeyler var, basamaklar var.
Çıkabiliriz oradan.
Hop. Hop. Oh, tamam. Gel seni kucağıma alayım Damla.
Bir dakika, çıkmayı deneyeceğim.
Alamıyorum, yakınlaşman lazım ha.
Teşekkürler ama buradan sonrasını nasıl yapacağız?
Ben yaparım, dur. Yaptım vallahi.
Çok iyisin, hadi beni al.
Sen hep burada dur, ben yapmaya çalışacağım.
Ben deneyeceğim bunu bu
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Nasıl geçeceğiz?
Şu lav gibi olanlara basmayacaksın.
Ha, oraya basmadan. Hay.
Allah senin belanı versin.
<laughs> Neyse ben yaparım.
Çık sen al. Çık bana ne? Çık sen alacaksın beni. Valla umurumda değil. Ölür müsün? Alır mısın? Umurumda değil. Çık, beni çıkart o kadar.
Sen de çık, kendin yap, bana ne? Kendi yap.
Ya bir dakika işim var. Telefona bakacağım açık. Telefonum yanımda.
Hadi şurası gelsin. Ee, çok güzel.
Bir dakika. Eylem eylem.
Efendim.
Kaçırdıysa ben buradan polis arıyorum dur. Alo.
Ama polis bizi dökmüş olmasın. Ha, açıyor, bir dakika bir dakika çalıyor. Buyurun, ne oldu?
Evet buyurun.
Alo. Siz beni sizi neden hapishaneye kilitlediniz?
Suçunuz var.
Hatırlamıyor musunuz öncekinde A V M'yi soymuştunuz.
Hatırlamıyor musunuz? Bir öncekinde şey A V M'yi soymuştunuz.
Ya ondan mı gerçekten? Kozmetik ürünü paramız yetmedi. Ondan soyduk yani. Birkaç mağazaya da girdik.
Yok, kapatıyorum. Bay bay.
İlgilendirmez, kapatıyorum bay bay.
Ya of.
Ya
Ya biz buradan kaçmazsak bizim ismimiz de ne bileyim <laughs> bir şey değil.
Damla eğer kaçamazsak bir şey diyeceğim. Eğer kaçamazsak atlarımız birbirimizin olsun.
Evet, kaçamazsak ikimizin adı da birleşik o.
<laughs> Damla eylem eylem Damla.
<laughs>
Aa, bili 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 bili.
Ne şaşırıyorsun lan?
Hmm.
Ha, gel çıktım Damla. Ben bitireyim sen ondan sonra.
Ay, beni öldürdün. Kalkamıyorum, yardım et. Ay.
Arkadaşlar en iyisi biz şuraya çıkıp gelelim, yoksa yapamayacağız. Arkadaşlar buraya çıktım. Şimdi. Çok... <laughs> Bir dakika. Lan ne kullanıyorsun? Evet. Cebimize onlardan koymuştuk. Bir dakika çıkartayım hemen. Evet şimdi burada olması lazımdı çantamda. Hah, burada. Yapamıyorum. Hadi çıktım. Buradan sonra ne yapacağım? Aa yaptım vallahi. Ee,
Bana yardım et. Yapamıyorum.
e, buradan sonra ne yapacağız?
Ee, burada da hapiste sanırım. Şuranın arkasında kuralım.
Buradan sonra...
Şuraya iniyorum ben burada. Şuranın arkasında bir şey var bence hareket ettiğine göre.
Aa, e, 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 e. Damla beni kurtar. Şurada kaldım.
Yukarıda kaldı. Yukarıda kaldı.
Aşağı düştüm. Beni kurtar. Buradayım. <laughs> Bir dakika ben bir daha çıkartayım. Damla benim yanımda bir tane.
Lan gelsene.
Damla dur, yanımda bir tane daha elma vardı.
Bak seni geber. Heh, iyi oldu.
Hayır düştüm.
Çık. İyi oldu. Kal.
Yine düşüyorum. Hemen. Çıktım. Çıktım.
Kurtarmayacağım seni. Kal aşağıda. Heh, kal orada. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim, yolu buldum.
Ne?
Şu seni ittiren yere gel acil. İttiren yer seni ittiriyor ve bir yere çıkartıyor.
Age, şu hani mor yer mi?
Acil gel. Ben yine uç
Geçemiyorum ama.
ben uçurtmamı kullandım.
Hadi de ben de bir şeyle geldim.
Heh, Damla'yı da yanıma alıp geliyorum. Arkadaşlar Damla'yı da getirdim. Hadi. Durun ben şöyle bir şey deneyeceğim.
Ay bir dakika.
Ya, lan sen o kostümü nereden aldın?
Mağazadan aldım.
Ya çıkamıyorum. Ay,
Elif mal mısın?
Sen gelirim. Arkadaşlar şimdi buraya bir saattir rahat çalışıyoruzdur gelmek için. Ya düş. Ben arkadaşlar gidiyorum bekle şimdi.
Tamam.
Lan niye?
Öldün mü?
Ölmedim. Şimdi öldüm.
Neredesin?
Şimdi öldüm ama. Bir dakika arkadaşlar. Ben oraya yapıp geleyim. Oo arkadaşlar. Zor. Ana şurada delik var. Buradan geçelim.
Buradan nasıl geçeceğiz?
Dur orada bek.
Elif artık sinir hastası oldu.
Ben de öldüm. Ya beni de al. Aa bebek olalım. Kanka başa gel bebek ol. Başa gel bebek ol.
Ama ben nereye geldim?
En başa öl.
Zaten en başta
Oha çıktık.
Neredesin? Neredesin? Ben burada kaldım. Buradayım zaten kötü kadar.
Gel. Hileyle pileyle geçtik.
Anne bu kadar, bu kadar kolay mıydı?
<laughs> Biz iki saat uğraşıyoruz ya. Kanka büyü de bizi görmesinler. Arkadaşlar hemen büyüyelim. <laughs> Bu kadar büyüsün demedim ki ben. <laughs> Neyse.
İyi misin abla?
Hoş şu kız sayesinde öğrendim. Arkadaşlar bu arada uçağımız olmasına rağmen kullanmadık.
Aa, buraya geldim. Ee, sıkıntımız var, ben burada da kaldım. Neyse ben de geliyorum, dur.
Ben içeriye girecek. İçeriye girecektim.
Oo, yukarısı çok güzel.
İçeriye giremiyorum buradan.
Hani la?
İçeriye girdim.
La biz niye burayı önceden fark etmedik?
Ama tam olarak giremiyorum işte.
Ee, ben yine düştüm.
Bak.
Bak.
İyi bu gibi.
Siz gelin arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Top olarak bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bye bye.